Merhabalar. Bugün size Türkiye Bankalar Birliği'nde staj imkanından bahsetmek istiyorum. Üniversitelerin iktisat, işletme, işletme mühendisliği, bankacılık, bankacılık ve finans, ekonometri, uluslararası ilişkiler, kamu yönetimi, uluslararası ticaret, istatistik, bilgisayar mühendisliği, matematik mühendisliği lisans bölümlerinde öğrenim gören, eğitim aldıkları bölümlerde staj zorunluluğu olan ve en az ikinci sınıfı tamamlamış öğrenciler Bankalar Birliği bünyesinde staja başvurabiliyor. Birlik bünyesinde araştırma ve istatistik, sektör düzenlemeleri, mesleki gelişim ve eğitim, kurumsal iletişim, mali işler, teknoloji ve ödeme sistemleri, risk merkezi ve bilgi sistemleri ve dijital dönüşüm bölümlerinde staj yapma imkanı bulunuyor. Söz konusu bölümlerden her birine aynı anda en fazla iki stajyer kabul ediliyor. Öğrenciler Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında dört hafta süreyle staj yapabiliyor. Ancak bazı üniversitelerin belirlemiş olduğu dört haftayı aşan zorunlu staj süreleri birlik tarafından uygun görülmesi halinde kabul edilebiliyor. Staj yapan öğrencilere asgari ücret ödeniyor. Staj başvuruları otuz bir Mayıs tarihine kadar yapılabiliyor. İstenilen belgeler neler? Biraz ondan bahsedelim. Dilekçe, kaçıncı sınıfta olunduğu, staj için tercih edilen grup, birim ve stajın hangi ayda tercih edildiği belirtilmesi gerekiyor bu dilekçede. Üniversite Yüksekokul Dekanlığından veya öğrenci işlerinden staj yapma zorunluluğu bulunduğuna ve beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu uyarınca sigorta bildirim ve prim ödeme yükümlülüklerinin üniversite tarafından karşılanacağına ilişkin yazı gerekiyor. Bunun dışında özgeçmiş, üniversite Yüksekokul Dekanlığı veya okuduğu fakültenin öğretim üyesi tarafından hazırlanmış referans yazısı gerekiyor. Birlik tarafından değerlendirilen tüm başvurular için Haziran ayının ikinci haftasında başvuru sahiplerine cevap verilecek. Staj başvuruları elden, posta, faks veya e-posta, hangi adresi oluyor bu da? staj et t b b nokta org nokta t r yoluyla yapılabiliyor. Stajla ilgili sorular için İnsan Kaynakları ve Kalite bölümüne başvurulması gerekiyor. Buradaki iletişim bilgilerini ve staja başvurabileceğiniz linki videonun her zaman olduğu gibi açıklamalar bölümünde bulabiliyor olacaksınız. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.